Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere hem çevre aydınlatması olarak kullandığımız, aynı zamanda park ve bahçelerimizde kullandığımız, evlerimizin önünde kullanmış olduğumuz, hem güneş paneli enerjisiyle beraber çalışan, aynı zamanda da güneş paneli enerjisini yaptıktan sonra da içerisindeki pil enerjisini doldurduktan sonra kullanılan L E D aydınlatmalarla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Arkadaşlar, şu kısım görmüş olduğunuz yer sensörlü olan kısımdır. Mütakiben burası buton. Hemen üst kısımda görmüş olduğunuzda solar enerji diye adlandırdığımız güneş enerjisi. Buradaki ledler şu an çalışmıyorlar. Hatta şöyle deneyelim. Görüldüğü üzere şu an çalışmıyor. Biz bunu açacağız. Bakalım neden kaynaklandığını ve nasıl, nasıl bir arıza yaptığını kendi kendimize tespit etmeye çalışıp mütakip olarak da güzel bir sonuç elde edeceğimizi düşünüyorum. Dikkatlice açıyoruz. Biz bunu aldığımızda normalde çalışıyordu. Dışarıda, yani bahçe bölgesinde kullandığımızdan dolayı hem yağmur hem rüzgar, toz, pislik bundan dolayı da etkilendiği için artık çalışmıyor. Dolayısıyla içerisinde ufak tefek bir onarımla geri dönüşüm olacağını düşünüyorum. Evet, son vidamızı açıyoruz. Açtık. Evet, şimdi arkadaşlar hemen şu kısımdan dikkatlice açıyoruz kapak kısmını. Şu an görüldüğü üzere bir karışıklık meydana gelmiş. Şu kısımdaki pilimizi alt tarafına alırsak dikkatlice. Görüldüğü üzere güneş panelinden almış olduğu enerjiyi pil kendi bünyesinde barındırıyor. Mütakiben de akşam olduğunda da sensörle beraber devreye girerek aydınlatma işlemini gerçekleştiriyor. Arkadaşlar şu an dikkatlice baktığımızda şöyle kısaca belirtmek istiyorum. Şu kısımda güneş enerjisi paneli var. Bunlarda herhangi bir kopukluk söz konusu değil. Birinci L E D panel, ikinci L E D panel, üçüncü ve dördüncü L E D panel. Bunlarda da herhangi bir kopukluk durumu yok gibi gözüküyor. Tekrardan yine bakalım şuradan. Her şey sağlam gözüküyor zaten. Evet, bu da sağlam gözüküyor. Bunun kablolarında da sıkıntı yok. Şurada biraz sanki sıkıntı var gibi. Yok, burada da sıkıntı yok. Evet, pillerimizin bağlantı noktasında da sıkıntı yok.
Evet, görüldüğü üzere hemen şu kısımdaki bir kablonun koptuğunu görüyoruz. Kabloyu montajlama yapacağız. Mütakiben de anahtarımızı kontrol edeceğiz. Arkasından güzel bir sonuç elde edeceğimizi düşünüyorum. Bu montajları yaptıktan sonra tekrar görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, şimdi montajımızı yaptık. Nitekim hemen göstermiş olduğum istikametteki kablonun bir tanesinin koptuğunu gördük. Hem pile gelen enerjiyi hem de solar enerji olarak adlandırdığımız güneş panelinin arasındaki kablonun koptuğunu tespit etmiştik. Şimdi onun montajını biz yaptık. Detaylı bir şekilde hemen şuradan göstereyim ben size. Şu kısımdan hemen montajımızı yaptık. Hatta şöyle göstereyim, daha net gözükür. Şu kısımdan montajımızı yaptık arkadaşlar. İki tane vida var zaten burada. Bir tane burada, bir tane de burada. Bu arada dikkatimi çeken nokta şu oldu. Yani bu devre olarak adlandırılan, solar enerji olarak adlandırılan aydınlatmanın çok basit bir yöntemle montajlama yapıldığını, gördüğümüz kadarıyla şuradaki tırnaklarla yapıldığını dikkat etmekte fayda olacağını düşünüyorum. Çünkü çok hassas ve basit bir yöntemle yapılmış. Aynı zamanda solar enerjinin kendi panel kısmına da aynı şekilde basit bir montaj yapılmış. Tabi belli bir vakitten sonra, belli bir miattan sonra bu görmüş olduğunuz pil de şarjlı pil özelliğini artık yitirmektedir uzun bir süreden sonra. Bununla alakalı da değişikliğe gidilirse eğer daha faydalı olacağını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi biz bununla alakalı montajımızı yaptık. Nitekim toplamaya geldik şimdi. Dikkatli bir şekilde topluyoruz. Topladıktan sonra da belli bir vakit güneş enerjisine maruz kalması lazım ki kendi enerjisini toparlayabilsin. Aynı şekilde güneş enerjisinden almış olduğu enerjiyi de pile yüklemeyi sağlasın. Biz şimdi dikkatli bir şekilde bunu toplayalım. Başlangıç aşamasındaki yapmış olduğumuz açıklamada da belirtildiği üzere ilk etapta tespit etmeye çalıştık arızayı. Arızayı tespit ettikten sonra da dikkatli bir şekilde montajımızı, düzeltmemizi, onarımımızı yaptık. Onarım işleminden sonra da şimdi topluyoruz. Umarım şarjı olur. Çünkü şu an eksik husus olarak değerlendireceğimiz herhangi bir yer kalmadı. Direkt kablonun koptuğunu tespit ettik. Çok basit bir devre yapılmış zaten. Bahçe aydınlatmalarında, kapı aydınlatmalarında, park aydınlatmalarında çok basit ve küçük bir devre ile oluşturulabilen solar enerji, yani güneş enerjisiyle yapılan bir panel yapılmış ve cihaz yapılmış. Evet arkadaşlar, şu an görüldüğü üzere burada bir, iki, üç, dört, beş, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane burada var. on beş tane burada var. Yaklaşık iki, dört, altı, yedi, yedi, altı, on üç. Burada da mı altı var? Evet, on üç, on dokuz, yirmi dört, yirmi dokuz, neredeyse otuz civarında bir led iki panel olacak şekilde var burada tabii ki. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz yer sensör. Yani herhangi bir canlı gördüğü takdirde direkt devreye girer. Şu kısımdaki yerde buton oluyor zaten. Aktif hale getirmek için hem kısık ateşte gibi, kısık ayarda gibi ve iki seviye olacak şekilde. Mütakiben buradaki kısımda üst yukarıya yani geldiği takdirde solar enerji olarak, güneş enerjisi olarak da enerjiyi depolama yeridir. Bu panel çok önemli. En ufak küçük bir kırılmada, herhangi bir çizilmede, zedelenmede kendi enerjisinin depolamasında sıkıntı yaşayabilir. Biz bununla alakalı şimdi güneş enerjisinin özelliği olan güneşten enerji alma özelliği için de güneşe maruz bırakacağız arkadaşlar. Bakalım mütakip olarak tekrardan enerjiyi doldurduktan sonra bir daha çekim yapacağız. Ekleme yapacağız son olaraktan. Umarım güzel bir sonuç alacağımızı düşünüyoruz. Bekleyelim ve görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, onarma işlemlerimizi bitirdik. Mütakiben de gün içerisinde güneş enerjisiyle şarjımızı da yaptık. Görmüş olduğunuz gibi şu bölgedeki solar enerji yani güneş enerjisi panelinden şarj işlemimizi doldurduk. Şimdi deneme faslına geçiyoruz. Arkadaşlar daha önceki videomun başındaki de cümlede kullandığım gibi şuradaki buton kısmına tıklıyoruz ve buradaki de sensör zaten. Basıyoruz. Evet, şu anda yandı görüldüğü üzere. Ve ayar kısmı da yine aynı şekilde bu butondan yapılıyor. Şu şekilde ayarlama yapabilirsiniz. Evet, şimdi bu kısımdan bastık, açıldı. Mütakip olarak da sensör kısmı ile alakalı eğer ki uzaklaşma durumum olursa devreye gireceğini düşünüyorum. Normalde kapanması lazım. Herhangi bir canlının hareket söz, söz konusu olduğu takdirde devreye girecektir. Evet, şu anda halen kapanmadı. Muhtemelen bizi algılıyor şu anda. Evet, şu an kapandı. Yanına yaklaştığımız takdirde yanması gerekiyor. Sensörün de aktif hale geldiğini göstermek maksadıyla şimdi deniyoruz arkadaşlar. Evet, şu anda görüldüğü üzere bizi algıladı ve sensörü de çalıştığını görmüş olduk. Arkadaşlar, videonun da en başında belirtildiği üzere park ve bahçelerde, kapıların aydınlatmasında, gerek ziyade odalarda dahi tuvalete gidildiği zaman, herhangi bir işlem yapılacağı zaman veyahut da aydınlatma ihtiyacı görülebileceği her yerde kullanılabilecek olan portatif bir cihazdır. İlk etapta elimize aldığımızda çalışıyordu. Mütakiben bir vakitten sonra da bozulduydu ve kısa süre sonra da onarım işlemini bitirdik. Şu anda denedik ve tekrardan sensörünü deniyoruz. Evet, şu anda çalışıyor. Bu konu hakkında hem yorumlarınızı bekliyorum hem beğenmelerinizi eksik etmeyin. Lütfen kanalımıza hala abone değilseniz de abone olarak desteklerinizi esirgemeyin. Teşekkür ediyorum. İyi günler.